Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size bomba gibi bir sistemden bahsetmek istiyorum. Video sonuna kadar izleyen çok şey kazanır. Catly airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar. Binance borsası bunu listeleyecek. Yani şu anda hani net bir tarih yok. Aynı zamanda bunu swap da yapıp otomatik olarak Binance hesabınıza çekebiliyorsunuz. Aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda arkadaşlar Binance Global hesabınızda BEP20 USDT adresinizi gireceksiniz arkadaşlar. Ben daha önce kaydolduğum için sonra bilgilerinizi girip ileri diyeceksiniz. Binance BEP20 USDT adresinizi girmenizi isteyecek global borsasında. Gireceksiniz. İleri diyeceksiniz. Daha sonra size 0,00 onlarda bir USDT gönderecek Binance hesabınıza. Onu alıp kopyalayacaksınız bütün işte küsuratıyla birlikte. Sonra <clears throat> USDT adresinizi girdikten sonra ileri deyip o gönderdikleri bakiyeyi de kopyalayıp gireceksiniz. Ve size otomatik olarak 500 Catly token tanımlayacak ve bu size günlük %3'lük bir stake geliri sağlayacak. 15 günde bir otomatik olarak stake bitiyor. Tekrardan yenilemek isterseniz yenilersiniz. Yenilemek istemezseniz de çekersiniz. Vallahi arkadaşlar ben bundan sonra çekmeyeceğim. Daha önce çekim yaptığım kanıtlarım var. 3 USDT'ye yakın meblağda para çektim buradan. İstesem şimdi de çekerim ama hiç çekmeyeceğim. Şu anda da şöyle söyleyeyim size. Bakın şurada cüzdana yukarıda bastığınızda <clears throat> sale kısmına bastığınızda otomatik zaten bağlı ya. Öncelikle verify yazması gerekiyor. Yani bu adımları tamamladığınızda arkadaşlar dostlarım aşağıya geliyorsunuz şöyle. Basıyorsunuz. Şurada verify yazacak. Telegram grupları da var arkadaşlar. 500 adet size otomatik stake için airdrop için şurada yani airdrop kısmı olacak. Ben daha önce kaydolduğum için 500 adet otomatik stake yapacak. Bakın dostlarım şu andaki bunun fiyatı 0,0033 333'müş. Bu CEX'te yani merkezi borsalarda işte listelendiği zaman fiyatı 0,065 olacakmış arkadaşlar. Burada işte inceleyebilirsiniz dostlar. Tekrar işte tokenomik kısmından toplam 100 milyon adet total supply var arzı. Bu işte kontrat adresi. Bunu bakabilirsiniz bunlara. Burada yol haritaları var. Vallahi arkadaşlar burada hedefleri falan yazıyor. Çok sağlam bir airdrop. Her 60 adet olduğunda bakın dostlar şöyle baktığınızda şöyle bakın ben size şuraya yukarıya bastım. Her 60 adet olduğunda benim şu anda <clears throat> bakın satış yapmayacağım. Benim şu anda satılabilir 259 adetim var arkadaşlar. Bakın 259 adet. Ben şimdi bunu sat demiş olsam bakın Tekrar şöyle bir sayfa yenileyim. Her 60 adedi 0,20 sent yapıyor. Ben bunu şu anda satmak istesem, satsam arkadaşlar, satmayacağım ama bundan sonra biriktireceğim. Ben listeleme falan olursa daha da iyi kazanırız. İlaveten kendiniz de buradan satın alarak da stake'e koyup günlük %3 kazanabilirsiniz. İlaveten arkadaşlarınızı davet ederek daha da fazla kazanabilirsiniz. Bakın şu kısma gelip sale dediğimde ben satmayacağım tabii. 259 adedi ben sattığımda bak satmış olsam 0,86 USDT hesabıma şöyle söyleyeyim dostlar, 15-20 dakikada içerisinde en geç gönderiyorlar. Otomatik Binance BEP20 adresime geliyor. Daha önce çekim kanıtlarını gösterdim. Çekmeyeceğim. Ben hatta şu anda yapmayacağım ama yakın zamanda yatırım da yapabilirim yani buraya. Onun için de buradan <clears throat> yine buraya geliyorsunuz. Buradan <clears throat> şöyle şuraya geliyorsunuz yukarıya. Buy dediğinizde buradan bir USDT minimum yatırdığınızda 250 catly token veriyormuş. <clears throat> Buradan alıp buradan stake'e koyabilirsiniz. Her 15 günde bir yenileniyor. 33 günde ana paranız çıkıyor. Dilerseniz yatırımlı, dilerseniz yatırımsız şekilde kazanç elde ediyorsunuz. Ve bu yarın bir gün Binance borsasında da listelendiğinde ve farklı borsalarda da listelenebilir. Hiç belli olmaz vallahi arkadaşlar. Binance borsasıyla ortak bir airdrop bu. Destekli bir proje. Binance borsasının desteklediği bir proje. Otomatik olarak çok daha fazlasını, yani buradaki miktarın çok daha fazlasını kazanabiliriz. Buradaki 500 adet verdiği tokenle burada stake'e koyup otomatik olarak belli bir müddet sonra stake bitiyor. Sizin burada stake yazıp stake'e basıp 15 günde bir stake tekrar yenileniyor. İsterseniz ana hepsini birden 500 catly hariç 500 catly'nin üzerindekini çekebilirsiniz. İsterseniz bekleyip listelendiğinde de satabilirsiniz. Kendiniz de yatırım yaparak kazanç elde edebilirsiniz. Hatta bakın dostlar, burada da işte bilgileri inceleyebilirsiniz. Vallahi arkadaşlar ben <clears throat> çok seviyorum bu projeyi. İnşallah katılan herkes güzel kazançlar elde eder. Vallahi dostlar sizden ricam beğenmeniz, kanalıma abone olup destek olmanız, güzel yorumlar bırakmanız arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Vallahi destek verirseniz arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Çünkü siz ilgilenmiyorsanız bile sizin sayenizde gerçekten daha fazla insana ulaşmış oluruz. Kaçırmayın dostlar. Treni kaçırmayın yani. Bunu paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bol kazançlar arkadaşlar.